Merhaba arkadaşlar. Bugün yine pratik bilgilerle devam edeceğim. Pratik bilgi. Pencere camlarını pırıl pırıl yapmak için temizlik suyunu bir tutam tuz atın. Banyo aynasını tıraş köpüğüyle silerseniz duş sırasında buhar yapmaz. Yapışkanlı etiket lekelerini bir miktar sıvı yağ ile ovalayarak çıkartabilirsiniz. Diğer bir pratik bilgimiz, defne yağıyla vücuda masaj yapılırsa ağrılar bitirir. Cilt lekelerini birebirdir. Hakiki defne yağı sabunu saçı ve cildi arındırır. Başka bir püf nokta, bir litre suyun içerisine iki adet çubuk tarçın ekleyin ve bir gece beklettikten sonra içiniz. Tarçınlı su vücuttaki enfeksiyon, bakteri ve iltihaplanmaların sökülmesine ve vücuttan atılmasına yardımcı olur. Kan şekerini dengeler. Çok diğer bir pratik bilgi. Çok öfkelenen kişi, kişi ev yapımı gül, elma veya limon şerbetlerinden içmelidir. Kalbe kuvvet verir, öfkenin bedene olan zararını azaltır. Başka bir pratik bilgimiz, kara turpun içi oyulup bal konulur ve üstü turpla kapatılır. yirmi dört saat bekletilip günde üç çorba kaşığı bitene kadar içilir. Kronik bile olsa öksürüğü hemencecik keser. Başka bir pratik bilgimiz, keçi boynuzu akciğer ödemine karşı bulunmaz bir imkandır. Balgam söktürücü ve astım tedavisinde birebirdir. İktidarsızlığa karşı adeta bir mucizevi besindir. Başka bir pratik bilgimiz, satın alıp buzdolabında saklanan yeşil sebzeler bir süre sonra canlılığını yitirir. Tekrar canlı hale getirmek için yıkanıp on on beş dakika kadar iki litre suya katılmış bir yemek kaşığı limon suyun bekletilmesi yeterli olacaktır. Tekrar eski canlılığını kazanacaktır. Başka bir bilgi, limon. Limon seçerken limon kalınlığı ve buruşuk kabuklu ise içi geçmiş demektir. Parlak ve ince kabuklu limonlar ise hem keskin kokulu hem de suludur. Ayrıca limonu sıkmadan önce birkaç dakika sıcak suda bekletmek de işinize yarayabilecek. Başka bir pratik bilgimiz, sütü kaynatacağımız zaman kullanacağımız kabı önceden soğuk suyla iyice çalkalayıp böylece sütün kabarmasını ve kaba yapışmasını önlemiş oluruz. Tencerenin kenarına yapışmayacağı için kolayca temizleyebilirsiniz. Un. Bayatlamış ya da bozulmuş unlarla yaptığımız hamur işleri hem kabarmaz hem de lezzetsiz olur. Unun bozuk olup olmadığını şöyle anlayabilirsiniz. Çok beyaz ya da sarıya kaçan ve ele yumuşak gelen iyidir. Ele alınan un ise bozulmuş ya da kalın öğütülmüş demektir.